Selçuk Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nin 2021-2022 eğitim öğretim yılı beyaz önlük giyme töreni Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Dilek Sabancı Devlet Konservatuvarı öğrencilerinin müzik dinletisiyle başlayan törenin açılış konuşmasını Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yavuz Bağcı yaptı.
2017-2018 eğitim öğretim yılında ilk öğrencileriyle buluşarak kısa sürede başarılı adımlarla bilim ve teknolojiden ödün vermeksizin yapılandırılmaya devam etmektedir.
Sağlık Bakanlığı Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu eski Başkanı Doktor Eczacı Harun Kızılay da öğrencilere tavsiyelerde bulundu.
Beyaz önlük saflıktır. Aynı zamanda temizliktir. Beyaz önlük sorumluluktur, güvendir. Yaptığınız işi severseniz başarılı olursunuz. Mesleğinizin kıymetini bilin arkadaşlar. Hastalarınıza hoşgörülü olun, beraber çalıştığınız meslektaşlarınıza hoşgörülü olun. Meslektaşlarınızla dayanışma içinde olun arkadaşlar.
Selçuk Ecza Deposu Konya Şube Müdürü Hidayet Çelik ise amacını güven, denge ve istikrar olarak belirledikleri şirket mottosundan ödün vermeden eczacılara çağın gereklilikleri doğrultusunda hizmet vererek sektörün gelişimine katkı sağladıklarını vurguladı. Türkiye'nin Selçuk Üniversitesi'nde yetişen öğrencilerle çok daha iyi yerlere, çok daha güçlü bir şekilde ilerleyeceğine dikkat çeken Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy da bilimsel çalışmalara önem verdiklerinin altını çizdi.
Öğrencilerimizin iyi eğitimli, iyi kaliteli eğitimlerle yetişmesine değer veriyoruz ve onların aynı zamanda da bu memleketin geleceği olarak nesiller olduğunu bilerek gayret ediyor ve çalışıyoruz. 2021 yılı içerisinde yaklaşık araştırma geliştirme alanında akademisyenlerimizin yapmış olduğu projelere 21 milyon TL'lik bir kaynak ayırdık ve bunları akademisyenlerimize aktardık. Bizim bilimsel çalışmalarına hiçbir şekilde tasarruf etmeden sonuna kadar destek veriyoruz. Aşı çalışmalarında da Türkiye'de tek mRNA çalışması gerçekleştirilen tıp fakültesi öğretim üyelerimizin varlığı, veteriner fakültemizdeki hocalarımız da Osman Erganiş hocamızla birlikte ortaya konulan aşı çalışmaları Selçuk Üniversitesi'nin ne kadar bilimsel araştırmada ve eğitim kalitesinde ön planda olduğunu da ispatlayan noktalardır.
Profesör Doktor Aksoy, büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etmenin gayretinde olduklarını dile getirdi.
Bizim tek amacımız bu memleketin evlatlarına duyduğumuz inanç ve bu memlekete duyduğumuz sorumluluk ve borçtan dolayı aşkla çalışıyoruz. Biz Türkiye'de derece yapmış gençleri alırız ve Türkiye'de çok iyi şartlarda başarılarla gelen öğrencilerimiz vardır. Biz bu inançla bu gençleri yetiştiriyoruz. Bu yöndeki çalışmalar hiçbir zaman dinmeyecek.
Konuşmaların ardından 3. ve 4. sınıftaki 86 öğrenciye beyaz önlükleri Rektör Aksoy, protokol üyeleri ve akademisyenler tarafından giydirildi.